Burayı düşündükçe daha fazla canlanıyor.
Nereye gidiyorsun abi? Tamam. Görüyorsun sabahtan beri kayıpsın Ahmetciğim. Görüyor musun?
Gördün mü? Ahmet Bey.
İlk defa duydum teyzeyi sıfırla başladı.
Kutu öyle kalsın.
Şey,
Yani aşılanmış insanlarda, hatta hastalığı geçirenlerde bile oluşan antikor seviyesi belli bir süre devam ediyor. Bu ila nihaye koruyuculuk anlamına gelmiyor. Dolayısıyla herkesin e, pandeminin başından beri olan e, uygulamalara, tavsiye edilen uygulamalara uyması gerekiyor. Bana bir şey olmaz düşüncesi son derece yanlış. Hastalığı mükerreren geçiren hastalarımız da var. Dolayısıyla her zaman herkese e, hastalık bulaşabilir ve bunu atlatmakta birinci kez atlattığımız gibi kolay olmayabilir de. O yüzden biz her zaman alınması gereken tedbirlere ilk defa uyuyormuşçasına bir dikkatle uyulmasını e, salık veriyoruz. E, zaten gördüğünüz gibi e, vakalarımızda bir e, artış söz konusu. Okullarımızın bu e, yarı yıl tatilinden sonra e, dönüşlerde bu artışın daha da artacağını e, öngörüyoruz. Bu sebeple hem e, Milli Eğitim Bakanlığımızın hem Sağlık Bakanlığımızın hazırladığı rehberlere, hastalıkla mücadele rehberlerine titizlikle riayet edilmesi gerekiyor. Burada okul müdürlerimiz, öğretmenlerimiz ve en başta velilerimize çok e, görevler e, düşüyor. Bunların takibi konusunda. Ne kadar birbirimize yardımcı olursak, ne kadar çocuklarımızı bilinçlendirirsek o kadar e, bu salgınla mücadele gücümüz artacak. Bu salgın tüm dünyayı terk edip gidinceye kadar, bütün e, toplumlar yeter miktarda bağışıklık e, oluşturuncaya kadar e, müsamaha göstermemeliyiz. Alınacak tedbirlerde müsamaha göstermemeliyiz. Sonuna kadar özellikle de okullarda e, genç neslimizi ve onlar aracılığıyla da evlerde taşınması muhtemel virüsün yaşlılarımıza bulaşmasını engellemek için e, son derece ciddi bir şekilde e, yeniden kendimizi e, bir e, e, Bu konuya odaklamalıyız diye düşünüyorum. Yani hani çok güzel bir söz var, ne karanlıkta yat ne kara düş gör diyor. E, ihtimalli yaşamamak gerekiyor. Bunu e, hani hep söylüyoruz, kanıta dayalı tıp diyoruz. E, test olarak ben gerçekten e, gribal bir enfeksiyon mu geçiriyorum <clears throat> yoksa e, omikron muyum? Bunun için e, bir P C R testi vermeleri yeterli olacaktır. Bazen kendilerinin e, bunu hani nasılsa ben gribim diye hastalarımız erteliyorlar. Erteledikleri zaman çevrelerine bulaştırma yükleri daha da artmış oluyor. Bu yüklerden hem kendilerini hem çevrelerini kurtarmalarını tavsiye ediyoruz. Kişisel sorumluluk, yani hep soruluyor bu ne zaman bitecek diye. Aslında biz halk olarak, bu halkı, bu büyük milleti oluşturan fertler olarak biz kendimiz emin olun bu bizi ne kadar erken sürede artık terk etsin deyip bilinçlendiğimiz zaman bu bizi terk edecek. Çünkü bulaştıran, yayan bizim umursamazlığımız, dikkatsizliğimiz. Biz kendimizi bu konuda ne kadar uyarır isek emin olun virüs de bizi o kadar erken terk edecek.